Bugün Türk Bankası'ndan Payoneer'e veya Amerikan Bankası'na nasıl para yollanır, bu konuyu size birlikte işleyeceğiz. Tabii ki öncelikle Türkiye'den dışarıya para göndermek gerçekten ciddi bir sorun. Bu konuda Paxful bize yardımcı oluyor. Payoneer üzerinden dolar alım satımı yapan şahıslar bulunuyor. Fakat e, güven sorunu gerçekten e, bu konuda bizi Paxful'a yönlendiriyor. Şöyle aşağıya geldiğimde biz deneme amaçlı ayın beşinde iki bin dolarlık bir işlem yaptık. iki bin doların yüzde birini yani yirmi dolarını Paxful güven ücreti olarak kesiyor. Geri kalanında kur sıfır nokta doksan dokuz küsuratlı olduğu için iki bin dolarımız bizim bin dokuz yüz altmış iki nokta doksan dört dolar olarak Payoneer'imize aktarıldı. Bunu nasıl yaptık? Adım adım şimdi size anlatacağım. Şimdi öncelikle burada kripto para cüzdanımız olması zorunlu. Burada Bitget T R'yi e, tercih ettik. Aşağıda tabii ki de açıklama kısmında e, linkini bul, linkini bulacaksınız. E, Türk Bankası'ndan normal birine para yollar gibi Bitget'in bize verdiği I B A N'a para yolluyoruz. Türk lirasını yolluyoruz. Burada e, çevirmek istediğimiz, hemen şöyle gösteriyorum. Bitcoin mi, Tether mi, Ethereum mu yoksa U S D C mi? Biz burada Tether'i tercih ettik. Tabii ki de kripto paralarla uğraşanların e, burada yani bildikleri şeyler ama tabii ki de bilmeyenler için hemen açıklama yapayım. Tether kripto parada aslında dolar demek. Yani sanal dolar gibi düşünebiliriz. Tam olarak sanal dolar değil fakat e, daha iyi anlamanız açısından bu şekilde bir açıklama yapıyorum. Şimdi Tether'i e, tüm Türk lirası bakiyemizle Bitget'ten Tether aldık. Daha sonrasında buraya geliyorum. Alın kısmına basacağım. Evet. Bu adresi alacağım. Bitget'te çekme kısmına basıp bu adresi kopyalayacağım. Ama bakın burada T R C yirmi olmasına özen gösterin. T R C yirmi ağıyla biz e, alışveriş yapacağız. O yüzden yine e, bu konuda da dikkatli olmanız lazım. Bu adresi geldim. Bitget T R hesabıma yapıştırdım. Daha sonrasında yaklaşık bir iki dakika içerisinde buraya bakiye yansır. Bakiye yansıdıktan sonra geliyorum. Sat kısmından Tether sat kısmına geleceğim. Burada teklif konumumu A B D yapıyorum. Teklifler buluna bastım. Evet, teklifler bulun dedikten sonra burada Payoneer ile para alabilirim. PayPal'la para alabilirim veya e, farklı bir bankayla para alabilirim. Burada dikkat etmeniz gereken şey doğrulanlı kısmı olmalı. E, doğrulanmayan satıcılardan e, çok fazla alışveriş yapmanızı tavsiye etmiyorum. Doğrulandığı kısmını mutlaka e, görün. Hemen Payoneer'dan paramı almak için doğrulanan bir satıcıdan alım yapmak istediğimi belirttim. bin dolar Payoneer'imi aktarmak istiyorum. Ve bana diyor ki Paxful bin sekiz nokta altmış dokuz dolar senin Tether cinsinden paran olması gerekiyor diyor. Burada tabii ki de Bitget'ten, e, Paxful'a parayı aktardıktan sonra şimdi sat diyeceğim ve beni canlı bir konuşmaya aktaracak. Payoneer alt tire Pro Trader ile biz de zaten bu, e, alım satım yapan kişiyle, e, do-, dolar aldık Payoneer üzerine. E, yaklaşık dört beş dakika bir işlem sürüyor. Zaten bu şahıs, e, herhangi bir sıkıntı yaratmaz bize. Orada adım adım tüm detayları bizle paylaşıyor. E, bir ekran görüntüsü yollayacak transferin olduğuna dair. Daha sonrasında paranız hesabına, pa-, paranız hesabınıza geldikten sonra siz de kripto paraları yollayacaksınız. Yani, e, Paxful burada bu güveni gerçekten sağlıyor. E, video bu kadardı. Yine takıldığınız bir detay olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Teşekkürler.